Yoksa diyorum ben birinci olarak Oreo'yu mu versek çekilişte?
Evet.
He? Arkadaşlar çekilişte Oreo'yu veriyoruz. Ondan sonra birinci kazanana Oreo, ikinci kazanana Duman. <laughs> Üçüncü kazanana dışarıdaki neydi ismi? Pizza. <laughs> Kirpimizi veriyoruz arkadaşlar. Yok arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz Instagram'da şimdi çekilişimizi yaptık arkadaşlar. Onların arkadaşlardan adresleri de aldık. İsimleri de belirledik. Şimdi onların kargosunu hazırlayacağız. Ondan sonra aynı zamanda yeni çekiliş için de hazırlık yapacağız. Ve size soracağız neler vereceğiz diye. Gel gidelim. Dur dur bırak hayvancağız bir rahat bırak ya.
Tamam. Hayır, o da gelsin.
Gerçi o demin kucağında çok rahattı ama. Oo burası. Şimdi buradan bu sefer diyorum ki birincide gene hep evler veriyoruz böyle 1, 2, 3, 4'e.
Evet.
Bu sefer şey verelim bak gel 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 Lera Lera Lera.
Elif ambulans.
Oo ambulans veya ambulansın yanında bir seçenek olsun. Birincide hangisi olsun diye. Hangisi olsun Elif?
Hastane bence orada.
Aa, Pinipon hastane veya ambulans Lera.
Hastane var.
İkisini soralım. Tamam onları götürelim. Diğer tarafa götürelim orada soralım.
Evet.
Heh, o mu o mu? Onları götürelim onları soralım. Ondan sonra şurada bir tane daha var. Barbie'nin neyi var? Tamam. Bunları götürelim. Bu 4-5 taneyi götürelim. Diğer tarafta soralım arkadaşlar hangisini verelim. Aa Lera şu da gelsin. Bak bu da ev. Ahşap ev. Onu da götürelim.
Tamam.
Sen Elif o kitapları al babacığım sen. Oo Elif sen çok azıcık taşıyorsun. Hepsini biz taşıyoruz. Tamam siz şimdi öyle tutun. Ben fotoğraf çekeceğim. Instagram'da şimdi arkadaşlara soracağız. Birinci hediyemiz hangisi olsun arkadaşlar. Şimdi çok şok olacağınız bir şey söyleyeceğim size.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Çok şok olacağınız bir şey söyleyeceğim Lara. Tahmin et ne çıktı. Arkadaşlar yani daha bitmedi ama arkadaşlar şimdi şeyi sorduk.
Ben gördüm.
Evet. Barbie ambulans mı Barbie ev mi diye sorduk ve şu anda başa baş gibi. Yani Barbie ev %53, ambulans %47.
Ama Barbie ev önde.
Enteresan. Şimdi biz biraz bunu bekleyelim biraz bunun. Ben çünkü kesinlikle arkadaşlar ambulansı seçersiniz diye düşünüyordum.
Ben Barbie. Ben Barbie.
Sen Barbie ev mi seçerdin?
Evet.
Ben de ambulansı seçerdim. Tamam. Şimdi biz bu bir taraftan da bu arkadaşların kargolarını göndermeye başlayalım. İlk kargo kime gidecek? Nuriye Özkan'a, Çanakkale'ye gidecek. Ne var orada?
Star Wars.
Slammer var bir tane. Evet bundan biz açmadık aslında. Bu çok zevkli bir oyun ya Elif. Şundan biz de açabiliriz.
Günlük Gece Masalı diye bir kitap.
Bir tane evet oraya kitap koymuştuk. Bir de çadır vardı. Evet. Evet bence de. Aslında Nuriye Özkan birinci olarak kazanmış ama genelde birincilerde bizde arkadaşlar böyle evler falan oluyordu. Bu sefer çadır denk geldi ve bunu da siz seçtiniz.
Evet.
Biz seçmedik.
Evet.
Onun yanına biz bir tane de şey koyalım. Bu kelime öğretme oyunundan koyalım. Hepsini beraber gönderelim. Şuna da bir Elif'ten merhaba yaz böyle başına.
Tamam. Hop balon.
Kalp. <laughs> Balon mu? Kalpten balon mu oldu?
Evet.
Tamam. Bunu güzelce şunları paketleyelim. Heh. Evet bunu şöyle. Şu önce şu çadırı koyalım. Bence çok güzel oldu. Tamam.
Mesela buraya.
Oraya veya bu tarafa. Şu tarafa koy bence, burası biraz daha. Evet. Tamam. Bir numaralı şeyimiz hazır arkadaşlar. Kutumuz. Nuriye Özkan'ın. Arkadaşlar birincide Barbie ev kazandı.
Çünkü o
İkincide de şuna bakalım. Pinipon ne bu? Pinipon konser sahnesi mi? Yoksa Rainbow yine konser sahnesi. Ha, burada şey Fashion. Pinipon Fashion mı? Rainbow konser sahnesi. Sandır. Ama birinci arkadaşlar Barbie oldu. Bence şuraya koyalım. Çünkü biz diğerlerini kargo yapıyoruz daha. Şimdi bu da ikinci arkadaşlar. İkinci de birazdan belli olur. Ona göre devam ederiz. Hadi şimdi biz yenisini yapalım.
İkinci.
İkinci de Barbie ev var. O kime gidiyor? Şükran Sünger. Murmaris. Muğla'ya gidiyor. Marmaris diyeceğim. Murmaris diyorum. Muğla'ya gidiyor. Evet. Bir de bir tane de kitap. Tamam. Onu da yanına koyalım böyle. Kitap nerede?
Tamam.
Şimdi bunlar kime gidiyor arkadaşlar? Rüzgar'a gidiyor. Rüzgar Aykaç'a gidiyor. Bir de bir tane de kitap vardı. Şu Pollyanna kitabıyla beraber. Ben dördüncüye geldim ben. Dördüncü kime gidiyor? Nehir Avşar'a gidiyor. Beykoz. Beykoz İstanbul'a gidiyor. Şu. Rainbow Rock, bir de Hedef 5. İki tane de kitap koyarız. Şimdi hayır, o dördüncü şeye İstanbul'a gidiyordu. Nehir Avşar'a. Kavacık Beykoz. Şimdi 5. 5'te ne var? Trouble Tuvalet.
Evet.
Trouble Tuvalet. O nereye gidiyor? O da İzmir'e. Buca İzmir'e gidiyor. Gökhan Külman. Trouble Tuvalet. Bir de bu var. Bingles. Bilingles. Şuraya 6. Hatta bir de şuraya yaz 6. Bu nereye gidiyormuş? Antakya Hatay'a. Merve Bengi'ye gidiyor. Antakya Hatay'a. Oraya en üste koyabilirsin. 7 numara Charm You Dedektif. Bir de Nutuk mu koymuşuz oraya? O kime gidiyor? Özlem Gür'e gidiyormuş. Bu şeyinkiler de hazır. Ne var burada? Özlem Gür için. Nereye gidiyor? Hanedan evleri Hendek, Sakarya'ya gidiyor. O 7 idi. 8'de de şunlar var. Şimdi şey yapalım. Gel şunlara bakalım anketler nasıl. Kesinlikle. O da birincisi Barbie ev. İkincisi de Pinipon. Yok şey. Tamam, Rainbow Rock.
Tamam.
Hadi onu da koyalım. Şimdi iki tanesi belli oldu. Bir tane daha seçeyim. Pie Face mi Pinipon mu? Tamam.
Evet.
Sence hangisi kazanacak?
Aa, Pimpon.
Pinipon mu? Bence Pie Face de kazanabilir. Şimdi bence orada Pie Face de çıkabilir. 8'e başlayalım. 8 nereye gidiyor? Levent İzmir'e gidiyor. Rabiha Konuşkan. Ona kaç yazacaksın? Ona 8 yazacaksın. 9 Züleyha'ya gitti. Aa, bizim fan. O değil, o değil. Ha, 9 o doğru çadır. Ay, oraya ne koyduk şimdi?
Aa, Da Vinci.
Aa, o Da Vinci'nin şeyi 3 boyutlusu.
Kelime.
Kelime oyunu. Dedektifi de gönderelim Züleyha'ya. Bir de çadır değil mi?
Evet.
Kitap da verelim. Kitap bir tane Nutuk. Bir tane Pollyanna. Bir de 3 silahşörler verelim.
Şöyle. Evet. Normal. Arkadaşlar Züleyha bizim fan sayfalarımızdan birisi. Fanix. Fanix.prenseselif diye Instagram'da onun sayfası var. Onunla zaten hep konuşuyorduk. Güzel oldu şimdi ona çıkması. Tamamen onun şansı. Evet. Züleyha'cığım bu da şey bizim daha önce açtığımız kutu oyuncak kutulardan bir tanesi. Barbie'nin mangalı. Bunu da biz kenara ayırmıştık. Şimdi denk gelince bunu da sana göndereyim dedim. Hiç oynanmadı bununla da. Yani biz kutusu açıldı ama hiç oynanmadı. Sadece videosunu yaptık. Şimdi sana gönderiyoruz. Güzel günlerde oyna. Bu kaçtı? 9. Bu nereye gidiyor? İstanbul'a gidiyor arkadaşlar. Züleyha İstanbul'daymış. Esenyurt'a. Onu da yan tarafa koyduk. 10.'yu da hazırladık arkadaşlar. Onlar da yedekler. Ne var bu yedekte şimdi bir tanesinde? Ha, bu Hedef 5 oyunu var. Ondan sonra onda Blingles galiba değil mi? Blingles miydi o? Nasıl okuyor? Blingles takı yapma oyunu var. Sonra kitaplar var. O nereye gitsin? Manisa'ya. Ayşe Güner'e gitsin. Heh. Birinci yedeği tamamladık arkadaşlar. Bu da şimdi ikinci yedek. Bir tane jimnastik koyalım diyoruz. Jimnastik oyunu. Çok güzel bir oyun bu da. <laughs> Elif bunu çok seviyor. Bir tane reverse. Bir de kitap. Hangi kitaptan koyacağız? 3 silahşörler. Bir tane de nutuk koyalım hadi. Bu kime gidecek? Bu da arkadaşlar Arnavutköy'e gidecek. İstanbul'a Ayşe Duyku'ya. Birinci yedek nereye gidiyordu? Yunus Emre Manisa'ya. Ayşe Güner. Tamam. Yazdın mı?
Yaz.
Tamam, bu ikisini de annen koysun. Yedek 2 yazacağız şuraya. Y2 yazıver sana zahmet. Bu da İstanbul Arnavutköy'e Ayşe Duyku'nun paketi. Hepsi tamam arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini çıkartalım dışarıya. Şimdi yeni çekiliş içinde çıkanların hepsini buraya koyalım. Pie Face. Pie Face %52 ile. Ben sana dedim değil mi bak Pie Face kazanabilir diye.
Evet.
Gördün mü? Pie Face oldu.
Evet, doğru.
Tamam. Bir numarada şey Barbie ev. İki, sen de Lera Pie Face al lütfen. 1 numara Barbie ev, 2 numara Rainbow Rock, 3 numara Pie Face. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ne var orada? Elif'in elinde Pie Face Fashion, Pinypon Fashion. Burada da arkadaşlar ahşap kutu, ahşap ev var. Baya güzel bir ev o da, ben biliyorum. Yani çok detaylı. Yapmak bayağı bir eğlenceli ve süper oluyor. Biz bir tane yapmıştık ama yeniden yapacağız bir tane daha. Çünkü bu yeni modeli. Bundan biz de yapacağız. Hangisini seçerseniz şimdi onu kullanacağız. Dördüncü hak şeyimiz o oldu. Tamam. Bu da yenisi. Diğeri belli oluncaya kadar da bunu göster. Şöyle birazcık uzaktan tutun da bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle. Güzel. Tamam. Bu kaçıncı seçenek olacak? 3 tane oraya koyduk. 4, 5. Bu 6. olacak. Şöyle yan yana tutun, bir fotoğraf daha çek. Olmaz. Ahşap ev kazanıyor. Ben sana demiştim değil mi? Bak ahşap evde %76 hem de.
Wow.
200 kusur kişi bakmış. Bence değişmez artık. İkincisinde Sincap mı? Sincap kazanıyor. Buna da 150 kişi falan bakmış. Bence o da değişmez artık. Ondan sonra Üçüncüsünde daha, ama ona daha çok az bakan var. Dur bekle, ona daha 15-20 kişi sadece.
Sen bunu koy.
Evet, bu ikisini koyabiliriz kesin. Vay be. Ahşap ev kazandı, hayret. Tamam, 4. 5 tanesi belli şu anda. Tamam, şimdi sincap da koydum. Oo, kesinlikle değişmez artık. Rainbow Rock %86 ile 100 kişi falan baktı. Bence değişmez artık. 100 kişi çok değil ama yine de oran çok yüksek. Bundan sonra değişeceğini zannetmiyorum. O da 6. Şimdi 7'ye geldik. Bence bu en zor şeyden, ikiliden birisi olacak. Arkadaşlar öbür tarafını çevirsene Lara, daha güzel görünüyor. Diğer tarafını çevir. Pinypon Fashion mı arkadaşlar yoksa Charm You mu? Ben ikisini de bunların çok beğeniyorum. Bakalım siz hangisini seçeceksin. Tamam. Bir de bu ikisinden bir tanesini seçelim. O kaç numara olacak? 8 mi? 8. Tamam. Şöyle durun, bir fotoğrafınızı çekeyim arkadaşlar karar versin. Arkadaşlar burada Charm You çıktı. Çok enteresandır. Ben işin doğrusu Pinypon Fashion seçersiniz diyordum ama Charm You seçtiniz. Diğerinde ise Pinypon Fashion çıktı. Onu zaten bekliyordum. Charm You ile Pinypon arasında Charm You seçtiler. Ben de Pinypon'u bekliyordum. Sonra Piranha ile bunu sorduğumuzda da Pinypon'u seçtiler. Hadi gel. Charm You bir önceki. Evet. Bu da kaçıncı oluyor? 3, 4, 5, 6, 7. Bu 8. arkadaşlar Pinypon. 9'u soruyoruz. Bence şu 3 boyutlu ne bu? 3 boyutlu tasarım merkezi. Bu da ev ama bu ahşap değil arkadaşlar. Bu ev kartondan benim anladığım kadarıyla. Bence o kartondan ama makas yapıştırıcı gerekmez diyor ama işte.
Makas o zaman evet karton.
Hadi şöyle tutarsanız çok güzel. Tamamdır. Güzel. Tahminlerinizi alayım. Hangisini seçecekler?
3D.
Bence bunu.
Sence onu mu seçecekler?
Kesin bunu seçer.
Bu da son seçeneğimiz olsun. Shopkins'le o ne? Ha, o da Da Vinci'nin bakalım hangisini seçecek. Evet, fikrinizi alayım, fikrinizi. Sizce hangisi?
Ben
Pinypon.
Pinypon değil, o Shopkins.
Shopkins, Shopkins.
Shopkins'i mi? Bence Da Vinci'yi de seçebilirler ya.
bence Shopkins'i seçecek.
Bence Da Vinci'yi seçecekler. Var ya, uzak ara karton oyun evi çıktı. Uzak ara hem de 62'ye 38. 3D tasarımı bunu tercih ettiler.
Aferin Elif.
Evet, 9. Vallahi bravo Elif sana be. Nasıl bildin onu? Diğerinde Shopkins önde gidiyor. Shopkins. Onda da 100 kişiye yakın. Tamam. O da %75 olduğuna göre o da değişmez artık. Evet arkadaşlar, 10 tane hediyemiz belli. Hangisi sonuncuydu? Shopkins sonuncu. Buraya. 9'u buraya koy canım. Lera sen de oraya koy. O da 10. Süper. Arkadaşlar 10 tane arkadaşa hediye çıkacak ve yine sonradan adreslerine ulaşamadığımız veya başka bir aksilik olursa diye 2 kişiye de yedek vereceğiz. Ve yurt dışından olanlar ya Türkiye'den adres verecekler ya da hediyelerini başka bir şekilde.
Ya dası yok. <laughs> Türkiye'den adres vermeleri lazım arkadaşlar. Çünkü yurt dışına göndermek gerçekten çok ekstra bir olay oluyor. Tüm diğer arkadaşlara gönderdiğimiz kadar oluyor. Ve bunu ne zamana kadar olsun bu çekiliş? Ayın 5'ine kadar. 5'i mi son gün olsun? Hayır, 6'sı olsun arkadaşlar. Çünkü biz herhalde bunu ancak 2 günde ben videoyu hazırlar yayınlarım. 6 Ekim. 6 Ekim'e kadar arkadaşlar katılma şansınız var. 6 Ekim'e kadar 2 kişiyi etiketleyecekler. Değil mi?
Evet.
Instagram'daki yorumun altına 2 kişiyi etiketleyecekler ve 6 Ekim'e kadar da katılabilecekler. Bunların hepsinin yanına birer tane de şey koyalım. Ekstra hediyeler koyalım. Rainbow Rocks'ın yanına bir tane bundan koyalım. Pie Face Cannon'ın yanına da bir tane dedektif koyalım. Ondan sonra oyun evinin yanına bir tane buz tuzağı koyalım. Ondan sonra Sincap'ın yanına bir tane dedektif mi koyalım, buz tuzağı mı? Bir tane dedektif koyalım. Ondan sonra Rainbow Rock'ın yanına oradaki iki tane mi Rainbow Rock var bu sefer? Wow. Rainbow Rock'ın yanına bu sefer bunu koyuyoruz. Ha, diğerinde de aynısı. Yok, aynısı değilmiş. Diğer Rainbow Rock'a farklı koymuşuz. Evet. Charmio'nun yanına şunu koyalım. Buz tuzağı. Pinypon Fashion'ın yanına getir. Bir tane kokuşuklar koyuyoruz. Pinypon Fashion'ın yanına. Bunu şeyin yanına koyalım, değil mi? Mobilyalı bebek oyun evinin yanına Frozen kum boyama. Bir tane de şey koyacağız şuraya, Lera Shopkins'in yanına. Evet, Shopkins'in yanına da bir tane yine bu oyuncaktan koyduk. Hepsinin yanına ekstralarını da koymuş olduk. Şimdi bu Rapunzel, tamam. Barbie evin yanında da bir tane Rapunzel olsun. Tamam, hepsini koymuş olduk. Ekstralarını da koyduk. Hepsinin yanına kitap da koyacağız birer tane. Bu kitaplarını sonra koyalım. O zaman paketlerken de kitaplarını koyalım yanına. Hepsinin yanına birer tane de kitap koyacağız arkadaşlar. Ve 6 Ekim mi dedim, 7 Ekim mi? Instagram'a yazacağım ben hangi kaçına kadar başvuracağınız. Orada yazacak arkadaşlar. Ya 6 Ekim ya da 7 Ekim olacak son tarihi. Şu 1 numara, bu 2 numara, o 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 numara arkadaşlar. 8, 9 ve 10 numara kazananlar bu şekilde olacak. Arkadaşlar görüşürüz. Bu çekilişi tamamladıktan sonra hemen yenisini yapacağız. Çünkü epeyce bu gelen kargomuz da var. Yeni oyuncaklarımız da geldi. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Artık işi öğrendik nasıl yapılacağını da biraz pratikleştirdik. Bir de kargo işi biraz sıkıntılı. Onları toplamak ve göndermek. Onun haricinde çok bizim hoşumuza gidiyor. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi kocaman kocaman seviyoruz.
Kocaman öpüyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay.